Selam canım öğrencilerim. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sevdiğimiz oranlamalar basit şekilde anlatacağım. Formül, carçurt hiçbir şey yok. Mantık ve oran orantı. Bu işi burada çözeceğiz. Önce bir doğru parçasının orta noktasını bulmayı anlattım. Bunun bir ileri versiyonu bana hep orta noktayı sormayacak. 2, 3 oranlı, 2 bölü 3 oranlı, 5 bölü 7 oranlı gibi doğru parçalar da isteyecek. Bunda nasıl oranlama yapacağım? Aslında hiç formül kullanmayacağım. Sadece sana şunu söylemek istiyorum. Bana bir doğru parçası verdi. Şuradaki olduğu gibi. Buraya A, şuraya B noktası ve bunun C noktasının koordinatlarını isteyecek. Ama oranlamaya dikkat. 2K, 3K olsun. Şimdi oranlamayı bu şekilde yaptım. Bakalım işimize yarar sayılar vermeye çalışacağım. 2, 4, 7, 14. Şimdi gel beraber ne yaptığımıza bakalım. Bir kere oranlamayı neden ne tarafa doğru yaptın? Başladığın nokta önemli. İstersen bu tarafa doğru yap, istersen bu tarafa doğru yap. Ben C noktasının koordinatlarını arıyorum, bunu biliyorum. Şimdi A'dan B'ye doğru giderken dikkat et, uzunluk benim için önemli. Şimdi 5K uzunlukta apsisim 2 iken 7 olmuş. Yani 5 artmış. 5K'da 5 artıyorsa K'da 1 artar. K'da 1 artarsa hoca A'dan bu sefer C'ye doğru gidiyorum. O da o yönlü bir şekilde gittiğim için. A'dan C'ye K'da 1 artıyorsa 2K'da 2 artacak. 2. 2 daha 4. Güzel. Basit mantık. Aynı şekilde ordinatlar için yapsam ben bunu. Nasıl? 4'ten 14'e giderken. 4'ten 14'e 5K mesafede değişim 4'ten 14'e 10 artmış. O zaman K'da 2 artar. Mükemmel. K'da 2 artıyorsa 2K'da 4, 2 kere 2'den 4 artması lazım. 4, 4 daha C'nin koordinatlarını 8 bulmuş oldun. Herhangi bir formül yok. Hepsinde mantık var. Mantığım çok basit. Basit oranlarla bunu göstereceğim önümüzdeki sorularda. Geldim ilk soruya. Bakın. Örnek 20'ymiş. Güzel. A, B noktaları için C eşit C eleman AB demiş. O zaman hep burada bir C1 var sanki. Hep her yerde C1. AB noktaları verilmiş. Bir de C noktası var. C noktasının oranı AC bölü CB 1 bölü 3. Kime yakın olduğuna dikkat et. Ona uygun bir şey ver. Çok saçma durmasın. Sadece şurada bir C noktası tanımlasam. AC'ye K desem CB'ye 3K gelir. Güzel. Yani A'ya daha yakın olduğunu rahatlıkla söyleyebildim. Bir de koordinatları yazdım üstüne. Oranlarken rahat oluyor.
A'nın koordinatı 1'e 3, B'nin koordinatı 9'a eksi 9. O zaman hoca A'dan B'ye veya B'den A'ya hangi yönde gittiğinin hiçbir önemi yok. Ben A'dan B'ye gidiyorum. A'dan B'ye giderken 4K mesafede apsisin 1 iken 9 olmuş. 1'den 9'a 8 arttığına göre 4K'da 8 artıyorsa K'da 2 artar. Bu yönlü bir gidişim devam ediyor A'dan C'ye doğru hocam. Apsisim K mesafede 2 artıyordu. 1 olan apsisim 2 artacak. 3 oldu. Güzel. Ordinatı bulacağım. Aynı şekilde gideceksin. Bu sefer 3'ten eksi 9'a. 4K mesafede. 3'ten eksi 9'a, 3'ten eksi 9'a. Azalmışım değil mi? Ne kadar azaldım? 12 azaldım. Göstermek için 12 4K'da 12 azalıyorsam yani eksi 12. K'da bakın 4'e böldüm. Burayı da 4'e bölerim. 3 azalmış olurum. K'da 3 azalıyorsam. Burada K. Hocam mesafe aynı, yön aynı. K'da 3 azalacağım. Ordinatım üçgen. 3'ten 3 azalttığım için 3'e 0 bulmuş olacağım. Basit oranlamalar, bunlar benim çok işime yarayacak. Pratik noktayı öğren, formülden kaç. İsteğim bu senden. Zaten öğrenmem gereken formülleri öğreteceğim sana. Merak etme. Döndürdüm 21. Beni durdur. Sonra devam ettir. Örnek 21'deyim. A ve B noktaları için B eleman AC ve oranlamanı vermiş yine bir pratik soru. B eleman AC. A C noktasını vermiş ama pardon C noktasını vermemiş bu sefer. B noktasını vermiş. Oranlama yine aynı, hatta daha basit bile olabilir. Nasıl? B noktasının nerede olduğunu tespit etmem lazım. Nasıl bir oranlama? Şöyle bir oranlama. Bakın AB 2K iken AC buranın tamamı 3K olmuş. O zaman BC'yi buldum. BCK çıktı. Hocam oranlaman güzel. Gel bir koordinatları yaz. A noktası eksi 1'e 4. B noktası eksi 3'e 6. C noktasını bilmiyorum. Gelin C noktasını bulalım. Hangi yönden gidelim? Zaten gidebileceğin çok bir yön yok. A'dan B'ye doğru giderken. Dikkat et. Aman dikkat. 2K mesafede. Eksi 1 iken apsisin eksi 3 olmuş. Eksi 1 iken eksi 3 olmuş. 2 azalmış. Temsili olarak eksi 2 olarak gösterdim. K mesafede 2K'dan K'ya 2'ye böldüğüme göre burada da 2'ye böleceğim. 1 azalır demiş olman lazım. B'den C'ye 1 azalacağına göre apsisle işlem yapıyorum. Eksi 3. 1 azalttım. Eksi 4. Mantıklı.
Ordinatlar için işlem yapalım. 4'ten 6'ya 2K mesafede 4'ten 6'ya 2 artmış. O zaman 2 arttığına göre K'da 1 artar diyeceksin. Hocam B'den C'ye mesafem K. O zaman 1 artıracaksın. Neyi? Ordinatı 6'yı 1 artırdım. 7 olmuş oldu. Umarım mantığı anlamışsındır. Anladığına eminim. C noktasını eksi 4'e eksi 4'e 7 bulmuş oldum. Geçtim bir sonraki soruya. Örnek 22'deyim. Haydi bakalım, çözeceğine eminim. Şimdi şekilde AF ve KP beşer eşit parçaya ayrılmış. Aman dikkat, K noktasının koordinatlarını istemiş. Bir kere gelin beraber D noktasını bir bulalım. Bu konuda bir anlaşalım. Önce bir D noktasını bulalım. Şimdi buralar 5 eşit parçaya ayrıldığına göre şunu söyleyebilir misin? K, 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 K. Formül bilme, gel bunu bil. Nasıl bir mesafe? Hocam A'dan mı F'ye gideyim, F'den mi A'ya gideyim? Paşa gönlüm bilir. A'dan F'ye doğru gittim ben bu sefer. Dedim ki 5K mesafede. Apsis adına söylüyorum bunu. Eksi 3'ten 7'ye, eksi 3'ten 7'ye apsisim 10 artmış. 5K'da 10 artıyorsa K'da 2 artar. Hocam bana neresi lazım? D noktasına. Yani A'dan D'ye giderken. Ne olacak? 3K'da kaç arttığını söyleyebilirsin. K'da 2 artıyorsa 3K'da bunun 3 katından dolayı 6 artar. Eksi 3 artı 6'dan 3 çıkar. Formülsüz temiz işlem. D noktasının apsini buldun. D noktasının ordinatını buldun. Gel. Eksi 12'den A'dan F'ye giderken eksi 12'den eksi 7'ye. Bakın eksi 12'den eksi 12'den eksi 7'ye. Apsisin ordinatın artmış. O zaman 5K'da kaç artmış? 5 artmış. K'da 1 artar, ordinatım artar. K'da 1 artarsa A'dan D'ye doğru giderken 3K mesafe var. 3K'da 3 artacak. Mantıklı bir oran orantı. Eksi 12. 3 artırdım. Eksi 9. Benim D noktamın koordinatları oldu. O zaman gel bunu bir aşağı çizdim. Çünkü karışmasın orada. İşlemlerimi rahat yapabileyim. Şurası K. Şurası D. Şurası P. P noktası belli. 9'a 0. D noktası belli. 3'e eksi 9. Şu aradaki mesafe. Bak 1, 2, 3. Buna da M dediğimi düşün. 3M'yi 1, 2. 2M. Şimdi oranlama zamanı. Haydi işlemleri yapalım. Sen bu işe alıştın. P'den P'den D'ye doğru giderken. Yönüm bu. P'den D'ye doğru giderken. 3M mesafede. Apsisim 9'dan 3'e azalmış. Ama ne kadar? 6 azalmış. O zaman M'de 2 azalır. M'de 2 azalırsa 2M'de 2 katı 2 katı 4 azalacak. 3'ten 4 azalttım. K'nın koordinatını, apsisini eksi 1 buldum. Çok basit oranlıyorum. Sen de benimle aynı şekilde oranla lütfen. Kırmızıları sildim. Geldim mavilere. Ordinatlara baktım. Aa, 0'dan eksi 9'a. Demek ki ordinatım 3M mesafede 0'dan eksi 9'a 9 azalmış hocam, azalmış. Eksi 9. M'de ne azalır? 3'e böldüysem burayı da 3'e bölerim. 3 azalır. 3. M'de 3 azalırsa. Hocam D'den K'ya doğru gidecektim. M'de 3 azalıyorsa 2M'de 6 azalacak. O zaman eksi 9'dan 6 azalttığım anda eksi 15 bulmuş olurum. Umarım formülsüz bu şekilde oranlayarak iyi anlamışsındır. Sındır. Kızıl goncalar. İyi anlamışsındır umarım. Aydın yayınlarımı kullandığımı tekrar anlatmama gerek yok inşallah. Buraya bir edit dın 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 reklamlar. <laughs> Güzel bir soruydu. Geçtim 23. soruya. Bu da mükemmel bir soru bu arada. Bir çıtır geometri bilgisi kullanacaktır bilginize. İyi bir geometri bilgisi değil, bir çıtır. Çok hafif. Şimdi geldim kareyi yorumlamaya. Bir kere kareye dair bilmen gereken iki şey var şu an burada. Neyi söyleyeceksin? Köşegenler dik kesişir ve birbirini ortalar, birbirine eşittir ve kenarlar da birbirine eşittir. Bunu bilmen lazım şu an. Neye yarayacak bu? Aslında dediğim gibi birazcık geometri bilgisi çok hafif. Şimdi ben hocam E noktasını nasıl bulabilirim? Ah diyorum, ah. Bir A noktasını bilsem orta noktadan çat yapıştıracağım, çıkacak. Gel beraber birazcık geometri yapalım. Bunun başka çözümü de var tabi ama bu tarafın daha kolay olduğunu düşünüyorum. Şöyle düşün. Şurada bir dik üçgen oluştursam. Şu dikkatini çekiyor mu? Şurası da dik. Dik üçgenlerin hipotenüslerin karşısı birbirine eşit. Aa, çok ilginç. Ama bir şey daha göstereyim. Hem de birazcık geometriye ısınmış ol. Şuraya alfa, şuraya beta desem. Alfa artı beta 90. Şurada 90. Hocam burada alfa, şura beta olur. Aa, ne oldu hocam? Açıları eşit. Hipotenüslerin karşısı eşit. Bu iki üçgen birebir eş üçgen oldu. O zaman ne dersin? Alfanın karşısında 2 varsa burada da alfanın karşısında 2 olur. Beta'nın karşısında 4 varsa beta'nın karşısında 4 olur.
Mantık bu. Canım öğrencim, bunu analitik geometriden çözmek istemedim dediğim gibi. Birazcık geometri. Hem de o tarafa küçük bir mesaj. Mesaj dın dın aç mesajı. Geometri çok önemli bir ders. Geldim A noktasının koordinatları. Sen ne oldun? X eksenine 2 birim uzaklıktasın. Pardon, pardon, pardon. Öyle bir cümle kurmadım. Sakın sakın. X ekseni karşılığı 2 yani apsisin, ordinatın y ekseni karşılığına baktın. 4, 2 daha 6. 2 6 noktası ve C noktan da belli. O zaman ne duruyorsun? Orta nokta alsana, orta nokta alsana. Orta nokta alalım. E noktasını bulurken orta noktaya dikkat. Çünkü bunlar birbirini ortalıyordu. Neydi? Apsislerin toplam bölü 2. E noktası apsisleri topladım. 4 artı 2 bölü 2. Virgül. Ordinatı ne olacak E'nin? Ordinatları toplam bölü 2. 6 artı 0 bölü 2. Bir çıtır düzenledim E noktasına. 4 2 daha 6 bölü 2'den 3'e 6 0 daha 6 bölü 2'den 3 bulmuş oldum. Mantığı anladım mı? Bunu neden geometriden anlattım? Dediğim gibi birazcık pozitif bakış açısı istiyorum senden geometri adına. Hiçbir şey için geç değil. Güveniyorum sana. Analitik geometri dediğime göre birazcık da geometri bilgisi kullanacağım. Çevirdim bir sonraki soruya. Oh, olala. ABC üçgeni yollar doğrusaldır. AD DB eşit. AD DB eşit. AEK ise AC 3K. Tamam. Oranlamamı yaptım. AEK ise AC'nin tamamı 3K'ymış. O zaman EC'yi buldum. 2K. Güzel. Oranlamam işe yaradı. DE şehirler arasındaki en kısa uzaklık. Zaten iş burada kopar. Çünkü hocam iki nokta arasındaki uzaklığı arıyorsun ama bunu bulabileceğin tek yöntem var. Zaten iki nokta uzaklık formülü. Normalde bunu bir sürü uzaklık var. Doğrusal uzaklık, daha uzun uzaklık. Bunun için matematik belirsizlikleri sevmez. Uzaklık en kısa olarak ifade edilir ve iki nokta arasındaki uzaklığı ben formülden bulabilirim. Ama noktalarımı bilmiyorum. Gel beraber bulalım. Nasıldı? Biraz önce orta nokta almıştım. Bunu bir de benim oranlama yöntemiyle yapalım. Gel. Şuraya M desem, şuraya da M desem. Ne olmuş? A'dan B'ye giderken 2'den 4'e apsisim. 2'den 4'e. Nasıl değişmiş? 2M'de 2 artmış hocam. O zaman M'de 1 artar. O zaman M'de 1 artacak. 2'den 1 artırdın 3'e. Aynı mesele. Ordinatlarıma dikkat. 7'den eksi 3'e.
2M mesafede 7'den eksi 3'e azalmış. Ama kaç azalmış? 10 azalmış. O zaman M'de 5 azalır. M'de 5 azalacak. 5 azalttım. 2 buldum. D noktasını buldum. Bir de E noktasını bulup formülü uygulayacağım sadece. E noktasını nasıl bulacağım? Bak burada sevdiğim oranlamalardan biri var. Rahat oranlarım. Gel beraber oranlayalım. Yine A'dan C'ye giderken 3K mesafede apsisin 2 iken 8 olmuş. 6 artmış. 6K'da 3K'da 6 artıyorsa K'da 2 artar diyeceksin. K'da 2 artır hocam. K'da 2 arttığına göre burası 4'e. Ordinatları oranlayalım. 7'den eksi 11'e. Allah. 3K mesafede 7'den eksi 11'e azalmış ama ne kadar? 7'den eksi 11'e 18 azaldığına göre. K'da 3K'da 18 azalıyorsa K'da 6 azalır dedi. O zaman K'da 6 azalt hocam. 7'yi 6 azaltsam 1 çıkar. İki noktayı da buldum. Benim bulmam gereken ne kaldı? Uzaklık formülü. Uzaklık formülünü sol tarafta uyguluyorum. İki noktam belliyse apsislerin farkının karesi. O zaman 4 eksi 3'ün karesi artı ordinatları farkının karesi. 3 eksi 1 2 eksi 1'in karesinin karekökü bana sorumun doğru cevabını verecek. 4'ten 3 çıktı. Kök içinde. Eşittir eşittir. 1'in karesi artı 1'in karesinden kök 2 çıkmış olur. Güzel bir soruydu. Belli o noktada oranlamayı öğrendiğimi düşünüyorum. Bir sonraki video. Beni bekletme. Ağırlık merkezi yorumlayacağız. Ağırlık merkezi. Görüşürüz.